Merhaba arkadaşlar. Sınavımız bir limit sorusuyla başlamış. Limit x sıfırın sağına giderken kosinüs x üzeri 2x sorulmuş. Bakın burada kosinüsü bir düşünmeyelim, ignore edelim şimdi. X üzeri 2x ile ilerleyelim. Limit x giderken sıfırın sağına x üzeri 2x. Arkadaşlar x'i yerine koyduğunuzda 0 üzeri 0 gibi bir belirsizlikle karşılaşıyorsunuz. Bakın bu üstel belirsizliklerde bir operasyon yapıyorduk. 0 çarpı 0, 0 çarpı sonsuz belirsizliğine dönüyordu. Sonrasında buna doğru bir işlem daha yaptığınızda bu artık direkt ne oluyor? L'Hopital uygulayabileceğiniz bir formata dönüşüyor. 0 çarpı sonsuzları da alıp 0 bölü 0 ya da sonsuz bölü sonsuza dönüştürüyorduk. Şimdi o zaman bu ifadenin limitini bir hesaplayacak olursak. Ne yapıyoruz arkadaşlar üstel belirsizliklerde? İki tarafın başına ln yazıyoruz bakın. İki tarafın başına ln yazdım. Ln y eşittir limit x giderken sıfırın sağına, buraya da yazalım, ln x üzeri 2x. Şimdi bunu neden yaptık? Bakın logaritmanın bir özelliği var. Logaritma ne yapıyor arkadaşlar? Üstü başa düşürüyor. Ln a üzeri b, b ln a'ya eşittir. Dolayısıyla buradaki 2x ne olur? Başa düşer. O zaman 2x çarpı ln x'i hesaplayalım. Şimdi x yerine artık 0 koyduğunuzda bakın 2 çarpı 0 yani 0. Burada da ln 0 artı geliyor. Arkadaşlar ln 0 artı eksi sonsuzdur. Dolayısıyla burada 0 çarpı bir sonsuz belirsizliği var artık. Bakın istediğim belirsizliği ne yaptım? Yakaladım. Buradan buraya geldim. Bu işlemi tamamladık. Süper. Bunu yaptıysak nasıl ilerleyeceğiz? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu ifadelerden bir tanesini paydaya göndereceğiz. Burada hangisini göndereceğiz? Ben kolay olanı seçiyorum. Gidip de ln x'i aşağı atmakla uğraşmayacağım. 2 de kalsın. 2'nin bir zararı yok. 2 ln x ve x ile çarpmak yerine ne yaptım bakın? 1 bölü x'e böldüm. Şimdi biz bu işlemi yapınca ne oldu? X yerine artık 0 artı koyarsanız ln 0 artı neydi arkadaşlar? Eksi sonsuzdu. 1 bölü 0 artı sayı bölü 0 artı da pozitif sayı bölü pozitif 0 artı o da sonsuzdu. O zaman sonsuz bölü sonsuz belirsizliği yakaladık burada. Yani artık ne yapabiliriz? L'Hopital uygulayabiliriz. Burayı da hallettik. Şimdi hadi gelin L'Hopital yapalım. Ln y eşittir. Limit x giderken 0 artıya. Bakın L'Hopital neydi? Payın türevini ayrı alıyorduk. Paydanın türevini ayrı alıyorduk. Şimdi biz ln x'in türevini alırsak 1 bölü x gelecek burası. O zaman başında da 2 var. 2 bölü x. 1 bölü x'i de x üzeri eksi 1 diye düşünürsek Ne olacak arkadaşlar? Eksi başa düşecek. Eksi x üzeri eksi 2. Bu da neye eşittir bakın? Eksi 1 bölü x kareye eşittir. Burada gerekli düzenlemeyi yaparsak limit x giderken sıfırın sağına bu eksi 1 bölü x kare yukarı ne olarak çıkacak? Eksi x kare olarak çıkacak. Yukarıdaki ifadeyle de çarpıldığında eksi 2x olacak. O zaman arkadaşlar burada yerine koyduğumuzda x'i 0 bulacağız. Şimdi sakın biz bu limitin cevabını 0 bulduk diye sevinmeyin. Bakın siz ln y'yi bulmuştunuz. Ama ben neyi sormuştum? Y'yi sormuştum. Eğer ln y 0 ise, bakın ln y 0 ise ln ne demek arkadaşlar? Logaritma e tabanı demek. Logaritma e tabanında y 0'a eşitse y de 1'e eşittir. Ama soru bize y'yi de sormuyordu ki. Bakın y bunun sadece içerisiydi. Şimdi dışta bizim bir kosinüs fonksiyonumuz vardı. Hadi o zaman ne yapalım artık? O fonksiyonu geri getirelim. Limit x giderken 0 artıya kosinüs x üzeri 2x. Şimdi arkadaşlar biz zaten içeriği hesapladık. Ne geldi buranın değeri bakın? 1 gelmişti. O zaman artık cevabımız kosinüs 1. Güzel bir soruydu.